Ve erkekler güzelliklerinden vazgeçmedi. Hala cilt bakımlarımız, saç cilt mezoterapilerimiz, lazer epilasyon işlemlerimiz e, son hızıyla devam ediyor. Çünkü artık günümüzde e, öyle bir hale geldi ki güzellik sektörü, cilt bakımı artık lüks olmaktan çıktı. Tamamen ve tamamen medikal ilerlemelerle, cihaz destekleriyle, ürün destekleriyle bunlar bildiğiniz cerrahi müdahalelerden önce yapılan işlemler haline geldiği için artık lüks bölümünü kaçırdı. O yüzden evet, şu an nasıl? Heh. E, o yüzden artık lüks olmaktan çıktı. Son hız devam ediyor. E, tabii ki bunun yanı sıra e, işlemlerimizde gösterdiğimiz özen, sterilizasyon, hassasiyet, bütün bunlar çok önemli. Ee, özellikle de danışanlarınızı bu konuda hissettirdiğiniz zaman, özeni hissettirdiğiniz zaman işlerimizde herhangi bir sıkıntı olmadan devam ediyoruz. E, pandemi döneminden nasıl etkilendik e, ya da pandemide nasıl önlemler aldık, onlarla ilgili konuşmak istiyorum. E, merkezimizde zaten bütün danışanlarımızı randevularını H E S koduyla alıyoruz. H E S koduyla kontrol ettikten sonra işlemlerini merkezimize o şekilde kabul edebiliyoruz. Onların da affına sığınarak. E, yanlarında misafir getirmemelerini rica ediyoruz. Maskesiz almıyoruz. Zaten girişte mutlaka sterilizasyon bölümümüz var. E, eldiven, maske, ateş ölçer bölümümüz var. E, orada dezenfektan da kullandırtıyoruz. Bu tarz önlemlerimizi alıyoruz. Uygulama bölümlerimizde ise zaten biz güzellik merkezleri e, yıllardır alkolle, tek kullanımlık ürünlerle, sedye örtüleri, tek kullanımlık sedye örtüleri, tek kullanımlık eldivenler, maskeler. Biz güzellik uzmanları zaten yıllardır bu şekilde çalışıyoruz. Yakın temaslı olduğumuz için pandemiden önce de biz böyle çalışıyorduk. Şimdi e, ona eklediğimiz şey sadece siper, e, ster, hmm, adını unuttum, siperlik oldu.
Siperlik.
Aynen öyle, aynen öyle, öyle çalışıyoruz. Onun dışında zaten önlüklerle, maskelerle, eldivenlerle, tek kullanımlık ürünlerle zaten çalışıyorduk. Ee, iş yerimizdeki havalandırmaya daha çok özen gösteriyoruz. Randevularımızı geniş aralıklarla vermeye çalışıyoruz. İnsanlar birbiriyle çok denk gelmesin istiyoruz.
Bekleme salonu.
Bu şekilde önlemlerimizi alarak mesaimize devam ediyoruz. Kesinlikle tabii ki. Kesinlikle.
Önem kazandı. Özellikle nem kaybı çok fazla yaşanabiliyor ciltte. E, cilt bakımı üzerine neler söyleyeceksiniz? Evde nasıl yapılmalıdır? Evde yapabileceğimiz cilt bakımı e, çalışmaları ya da formülleri var mıdır? Buyurun.
Tabii ki ben bunlarla ilgili de size kısa bilgiler aktarmak istiyorum. Ee, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Nasıl ki yazın güneşin zararlı ışınları cildimiz için büyük bir tehlike oluşturuyorsa, aynı şekilde kış soğuğu ve rüzgarı da bizim için büyük bir tehlikedir. O yüzden her zaman söylerim, mevsimine uygun bakım yapın. Her mevsimin, her cildin kendine fa-, e, has ritüelleri vardır. Kendine özel bakımları vardır. Mevsimine uygun bakım yapın derken sonbahar ve kış aylarında cilt bakım ürünleri her zaman yaparken ve satın alırken de hep şunu söylerim. Giysi seçerken uyguladığınız yöntemi uygulayın. Nasıl ki kıyafet alırken yaz için ince tercih ediyorsak, kış için de kalın kumaşlardan yapılmış giysileri tercih ediyorsak, cilt bakım ritüellerimiz de aynen o şekildedir. Kış cilt bakım ürünleri alırken de mutlaka mevsimine uygunluğunu göz önünde bulundurun diyorum. Yazın, e, tek bir güneş kremi çıkıp sürer, e, sürüp çıkarken dışarıya, kışın bunu biraz daha, e, ileriye taşıyoruz. Kışın kesinlikle cildimize tek ürün yeterli olmuyor. Yine giysilerden örnek verecek olursak yaz aylarında ince giysilerle dolaşırken kışın soğuktan korunmak için kat kat giyiniyoruz. Kozmetik kullanımında da durum aynı. Yazın bir ürün yeterliyken kışın birkaç ürünü bir arada kullanmak faydalı oluyor. Örnek verecek olursak nemlendirici, serum ve bakım kremi. Yazın sadece bir güneş kremi sürüp çıkarken kışın ne yapıyoruz? Önce nemlendiricimizi uyguluyoruz, onun üzerine serum uyguluyoruz, onun üzerine bakım kremimizi sürüp öyle dışarıya çıkıyoruz. Ee, kuru bir cilde sahipse danışanımız veya bizi dinleyenler, eğer kuru bir cilde sahipseniz alkol içeren toniklerden her zaman uzak durun diyorum. Çünkü kuru ciltlerde şöyle bir şey var, yirmili yaşlardan itibaren göz çevresine özel serum ve ampullere başlanması gerekiyor. Çünkü kuru ciltler yağlı ve karma normal cilt tiplerine göre biraz daha çabuk kırışırlar. Yani ince çizgileri daha belirgin olur. İnce çizgileri daha belirgin olduğu için haliyle yaş olarak da hep daha olgun görünürler. Yaşlarından daha olgun görünüyorlar. Ee, krem kullanımına gelince her zaman şöyle söylüyoruz. Mutlaka duş alın. Kışın duştan vazgeçmeyin. Özellikle bunu yazın yapıyoruz ama kışın da duştan vazgeçmemelerini öneriyorum. Çünkü sadece cilt üzerine konuşmuyorum. Ben vücudumuzu kaplayan bütün derimizle ilgili konuşuyorum.
Ee, kışın duştan vazgeçmeyin. Sık sık sıcak duş alın ve duştan sonra nemlendirici kullanmayı unutmayın diyorum danışanlarıma. Vücudunuzu da nemlendirin. Yüzünüz gibi cildinizin de vücudunuzun da neme ihtiyacı var. Mutlaka peeling kullanmalarını öneriyorum. Vücut ve yüz peelingi yapmak için en uygun kış zamanlarıdır. Sağlıklı ve güzel bir cilde sahip olmak için öncelikle ölü hücreleri temizlemek gerekiyor. Yani cilt yüzeyinde biriken bir ölü hücre tabakası var. Onu temizlemek için de biz ne yapıyoruz? Sürekli peeling'e ihtiyaç duyuyoruz. Bu hem cildimizin oksijen alımını artırır, hem cildimizin nefes almasını sağlar, hem de ölü keratin tabakasını attığı zaman cildimiz daha canlı olur. Hemen onun üzerine de ne yapıyoruz? Besleyici maskelerden destek alıyoruz. Besleyici, nemlendirici kremlerden destek alıp hemen peeling'den sonra mutlaka cildimize nemlendirici krem sürmeliyiz. E, tabii ki bu sadece şeyle olmuyor.
Hoparlörü aç.
Tabii ki bu şeyle olmuyor. Sadece bakım yapmakla olmuyor. Bir de içeriden desteklememiz gerekiyor.
Hoparlörü aç.
Açılmıyor kadın dedi, açma. Tabii ki içeriden de desteklemek gerekiyor. Bol su içmek sadece yaz aylarında değil, kışın da gerekiyor. Çünkü vücudumuzun yüzde sekseni suyla kaplıdır. O kadar mesela yazın daha çok susuyoruz ama kışın su ihtiyacı duymuyoruz. Belki gün içinde aklımıza gelmiyor. Ama cildimiz için, vücudumuz için bunu alışkanlık haline getirmeyiz, getirmek zorundayız. Biz o kadar susamasak bile cildimizin suya ihtiyacı mutlaka vardır. Ayrıca her zaman derim, omega üç desteği cilt için çok faydalıdır. Ee, kesinlikle cilt için çok faydalı. Özellikle yaz aylarında tabii ki, tabii ki aynen. Özellikle somon balığı ve cevizden destek almalarını mutlaka söylüyorum danışanlarıma. Omega üç yüksektir. Aynen öyle. Tabii ki yazı, kış aylarında benim danışanlarımdan en çok aldığım şeylerden biri, rahatsızlıklardan biri dudak kuruluklarıdır. Biliyorsunuz dışarıdayız, dudaklarımızı bazen ıslatıyoruz farkında olmadan bir refleksle hemen direkt rüzgarın vurmasıyla çok fazla dudak kurulukları ve çatlamalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Her zaman derim, soğuk nedeniyle dudaklarımızda ve dudak çevresinde çatlamalar oluşur. Dudaklarımızı gece yatmadan önce bir dudak kremiyle mutlaka nemlendirmemiz gerekiyor. Gündüz de soğuğa çıkmadan önce bir dudak balmı, dudak kremi mutlaka kullanmamız gerekiyor. Ve şöyle bir e, alışkanlık var maalesef, stresten ya da işte bir refleks oluşmuş. Sürekli dudaklarımızı yalayıp ya da kabuklarını kemiriyoruz. Bundan da kesinlikle vazgeçmemiz gerekiyor.
Burada en büyük favori
E, bunun en büyük zararı şöyle, orada bir koruyucu tabaka vardır. Farkında olmadan e, gelişi güzel biz bunu alırsak alttan çıkan deri çok hassas olur. Bir yemek yediğimizde, tuzlu bir şey tükettiğimizde, bir dışarıya çıktığımızda hemen rüzgarın vurmasıyla orada bir yangı hissederiz. Çünkü ne, orası bakımsızdır, o an korunmasızdır. Güneş onu etkiler, rüzgar onu etkiler, baharat onu etkiler. O yüzden tabii ki, tabii ki aynen öyle kırışıklığa da yol açar.
Kırışıklığa da yol açıyor.
O yüzden dudak kemirmelerimizi bir kenara bırakıyoruz. E, cildimize, vücudumuza yaptığımız peelingleri yine dudaklarımız için de uygulayabiliriz. Hatta ben size dudak için güzel bir peeling de söyleyeyim şu an yayındayken.
Tabii ki.
E, bir çay kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı toz tarçın,
Tarçın.
aynen öyle, bir çay kaşığı da bal. Bunları karıştırıyoruz. Dudaklarımıza peeling yapıyoruz. Bir kulak çöpü yardımıyla, aynen öyle, dudaklarımızı kulak çöpü yardımıyla sürüp iki üç dakika boyunca yumuşak yumuşak yuvarlak dairesel hareketlerle o bölgeye masaj yapıyoruz. Tabii bunu yaparken hem dudağı hem de dudak çevremize. Ee, şöyle söyleyeyim, sigara içen insanlarda belki fark edersiniz, dudak çevrelerinde ince çizgiler vardır. Sigara içtikleri için bu daha çok o insanlarda bunlarla daha fazla karşılaşıyoruz. Hem de o bölgelere güzel bir şekilde iki üç dakika masaj yapıp ondan sonra bol suyla durulayıp üzerine bir dudak balmı kullanabilirler. Tarçın dudağımıza hafif bir dolgunluk verecektir, bir freshlik verecektir tabii ki.
Hemen tarçınlar oraya.
<laughs> Kesinlikle. E, dudak dolgunlaştırıcı peeling ve maskelerde de tarçından destek alınıyor. Bal zaten canlandırıcı artı besleyicidir. Gliserin özelliğinden ötürü e, çatlamasına da engel olur. Toz şekerde de çok fazla mineraller vardır ve onun oradaki granüllerinden destek alırız. O granüller bir peeling etkisi yaratır. Rica ediyorum. Ve ben bir de bacaklara da yönelmek istiyorum. Ee, bacaklar da özel bakım istiyor. Her banyodan sonra bacaklarımıza mutlaka nemlendirici bir krem sürelim. Ayaklarımıza mutlaka yumuşak tutmak için gliserin içeren bir losyon öneriyorum. Kadın erkek hiç fark etmiyor. Bütün bizi dinleyenler ve bütün takipçilerimize de ben bunları öneriyorum. Bu şekilde vücudumuzu ve cildimizi çok güzel bir şekilde koruma altına alacağız. Yani vücudumuzun bütün yükünü çeken ayaklarımızdır. Ayaklarımızı hiçbir zaman ihmal etmeyelim.
Ama ihmal edebiliyoruz. Hepimiz nemlendiriciyi sürmeyi unutuyoruz telaş.
Maalesef, maalesef. E, o yüzden her zaman derim, e, geceleri makyajla uyumamak gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka geceleri cildimizi temizlememiz gerekiyor. Ne kadar yorgun olursak bile üç dakikamızı ayırıp cildimize bakmalıyız. Çünkü aynaya baktığımızda gördüğümüz tek şey silüetimizdir. O ne kadar iyi olursa biz kendimizi o kadar iyi hissederiz.
Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle. O yüzden çok özen göstermeliyiz. Günlük bakımlarımızı ihmal etmemeliyiz. Haftalık bakımlarımızı evde de yapabiliriz. Haftada bir mutlaka e, cilde ve vücuda peeling artı maske kesinlikle öneriyorum. Onun dışında e, aylık bakımlarını, ciltlerine uygun bakımlarını bir uzman desteğiyle, ciltlerine uygun bakım ve ürünlerle profesyonel bir bakım yapmaları mutlaka gerekiyor. Evet, çok sıradan görünebilir ama şöyle düşünelim. kırk beş elli yaşına gelmiş bir insan yirmili yaşlarda aylık rutin bakımına başladığı zaman o insanın kırk beş elli yaşında gördüğünüzde cilt kalitesi her zaman yaşıtlarına göre daha iyidir.
Yani çok güzel anlattınız ama keşke bunların hepsini yapabilsek.
<laughs>
Ama maalesef dönemsel hastalıklar, şimdi pandeminin verdiği stresle e, tabii hepimiz e, psikolojik olarak, sosyal olarak çok fazla etkilendik, etkilendik.
Tabii ki.
Tabii ki insanın kendine bakması, kendini güzel görmesi, kendine zaman ayırması, destek vermesi e, çok güzel, e, çok önemli ama e, bütün bunları yapmak da e, zaman alıyor, vakit alıyor, enerji alıyor. O enerjiyi bile bulamıyoruz bazen kendimizde. E, o yüzden e, ne söyleyelim? İnşallah bundan sonrası için daha güzel günler bekliyor
Kesinlikle, kesinlikle ama hiçbir zaman şunu unutmayalım. Ee, evet, çok zor şartlardan geçiyoruz. Ee, ülke olarak, dünya olarak bir kere psikolojikmen e, belki de herkes çöküştedir. Ee, ama her birey mutlaka kendine beslenme olarak, sağlık olarak, vücut ve cilt sağlığı olarak mutlaka kendine dikkat etmesi gerekiyor. Değişim asıl biz kendimizde başlar.
Evet.
Kendimize zaman ayırmalıyız. Kendimize zaman ayırdıkça sorunların, problemlerin üstünden daha iyi geleceğiz. Buna inanıyorum.
İnşallah, inşallah. Özcan Hanım, çok teşekkürler verdiğiniz
Rica ediyorum, rica ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli bilgiler sundunuz bize. E, iyi çalışmalar diliyorum.
Ben de iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Güzel.
Canım sen bana